Adam video başlamış. Başlayalım bari videoya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bana Instagram'dan yazdığınız şeylere yapacağım görevleri. Arkadaşlar yeni hesap açtım. Öteki yıl hesabımı çaldılar. Terbiyesizler. Dur bakın şöyle göstereyim hesabımı. Bu arada arkadaşlar Crow çıktı. Ballıyım. Şimdi arkadaşlar bir kardeşimiz Instagram'dan yazmış ki bana, hemen başlayalım uzatmadan. Abi demiş, çift hesaplaşma modunda o üç kişi yok edemezsen, ama demiş ki istediğin karakterle gir. üç kişi yok edemezsen ne demişti? Bir yarım bardak limon iç demiş. Limon suyu iç demişti. Bakalım üç kişi yok edebileceğiz mi? Evet. Arkadaşlar yani şimdi gösteremeyeceğim. Söz bir videodan sonra bunları yapamazsam şey yapacağım. Onun ayrı videosunu çekeceğim. Şöyle Crow'la sıkalım. Abi nasıl alacağım ben bunları? Kaç kaç. Ben bizim arkadaşın yanına gideyim. Sağlık sen ne yapıyorsun lan? Öl. Şimdi üç kişi nasıl yok edeceğiz? Allah. Lan. Şimdi hemen meyve suyu bulmamız lazım derken meyve suyunu biri almış. El Primo gelme. Ya salak bu ya. Nerede öldün sen? Aa Bibi gel. Onu ben umut'u açmam lazım Bibi gel. Gel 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 gel. Sen oy inşallah uzakçı değilsindir. Dedim de oradan uzakçıymış Rıza baba. Çalma çalma. Aldım ama öldüm. Tamam birini aldım arkadaşlar. Biri gitti. Bir kişiyi öldürdüm. Yükleri alma. La yükleri alma. Salak. Salak. Lan ölce. Son iki kişi kaldı. Lan ultim açılmamış. Kaç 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 kaç. Buldum. Geldim sana. Lan nasıl? Abi. Nasıl ya? Evet arkadaşlar hemen öteki challenge'a bakayım, geliyorum. Bir arkadaşımız demiş ki arkadaşlar Instagram'dan, savaş topunda yıldız oyuncu olamazsan kafanı üç kere duvara vur demiş. Yapacağım. Evet şimdi istediğin karakterle gir demiş. Berat var karşıda. Niye Crow almadınız dersen Crow nasıl olsa biraz olsa da yakıncı. Oğlum lan Bibi ne yapıyorsun? Dur oğlum dur, gole gitme lan. Lan acık hasar verek ya. Birkaç kişi öldürek bari. Ona adam öldürek dedik öldürdü bizi. Lan oğlum. Tüh.
Hani kaybettiğim görevleri yapacağım yani, o ayrı videoda. Söz arkadaşlar, yapacağım söz. La Bibi ya, bu sefer öl bari. Adam hile açmış abi. <clears throat> Hileyi kapat gel. Arkadaşlar bu, bu videodan sonra belki şeye gelebilir, kapışma Brawl Stars. Birine rastgele birine. Çal çal çal, utanma, çal çal çal. Alayım çal. Of. Volt atmışım. Şahane. Gel. Gel çocuk adam. Çocuk adam gelme. Şöyle deneme bir iki üç. Deneme bir iki üç. Abi yıldız oyuncuyu bana salın lan. Çok iyi oynamam lazım. Otogol ya. Otogol yuh ya. Ya ben gol atacağım arkadaşlar ya da bayağı bir hasar verip de öldürmem gerekiyor. He ne oldu şimdi bunu yaptığımda? Oho. Abi ya. Garanti El Primo abi. Yıldız oyuncu. Garanti. Anlaşıldı, tamam. Garanti yıldız oyuncu El Primo. Gel. Gel gel gel. Do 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 do. Abi birimiz, birimiz bir yerden. Helal lan. Berat. Berat buraya gel Berat. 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 Uuu. Belki bundan sonra yıldız oyuncu benim. Yes be. Kafamı duvara vurmaktan yırttım. Evet arkadaşlar, hemen öteki challenge'a bakayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen baktım geldim. Öteki challenge'ımızda tek hesaplaşmada iki kişi kesemezsem, yani bu, bu kupalarda hemen çok iyi öldürüyorlar. Fazla iki kişi öldüremezsen oyuna para yatırıp da, ama iki deneme hakkım var arkadaşlar. Ben oyuna para yatıramıyorum çünkü. İki deneme hakkım var. Çünkü oyuna para yatıramıyorum. Mesela şunu bir keseyim, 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 keseyim. Şu bir. Arkadaşlar birine sizin aranızdan video beni bana ulaşın Instagram hesabımdan. Instagram hesabımın adı Talha Uçan N B R. Bakarsınız üstünde kırmızı forma var fotoğraf. Oradan bana yazın, ulaşın arkadaşlar, kaybedersem challenge'ı. Ama kaybetmezsem ulaşmayın. Mesela şuradan birini almam lazım buradan. Alayım onu, internet yapma. İnternet yapma ama ya. Uf, uf. Ulti basma şeyle. Ulti basma. Oo yavaş bakalım. Ne o? Max. O Max bizi alır. Abi canı az biri olması lazım. beş kişi var. Hepsi yüksek canlı. Bu, bu challenge'ı kaybettik garanti. İkinci, ikinciye deneyeceğiz kesin. Ya da çok iyi pro oynamam lazım.
Gel lan buraya. Ya abi. Hadi onu ben keseyim. Evet arkadaşlar, bir tane daha deneyeyim hemen. Durun. Tek oynaya basmayacağım. Bakayım kimler aktif. Dur. Hemen şöyle edeyim hazırı. Bir daha oynayalım. İnşallah bu sefer alırım lan. Oğlum pembe sarını açmayacağım. Pembe beni alıyor. Dedim ben öldüm, yapma. Uh, uh. Ulti kasmam lazım. Ulti kasmam lazım. Pembe reis neredesin? Abi acık kutu kasam ya. Ya internet, bir de internetin yanındayım arkadaşlar. Eyvah. Bir dakika abi. Seni kullanan hangisi? Ali. Ali gel. Gel Ali gel. Öte kaç lan. Oğlum hangisi lan gerçek? Lan. Arkadaşlar bir tane daha deneyebilir miyim? Lütfen. Hadi hadi bir kere daha deneyeyim hadi. Hadi bir kere daha deneyeyim hadi hadi. Siz güzelsiniz, ben bir kere daha deneyeyim hadi. Hadi hadi. Allah'ın hakkı üçtür. Yoksa param olsa yatıracağım oyuna. Yatıracağım ve size alacağım o Brawl Pass'i de yani. Bir tane daha deneyeyim. Hadi. Ya abi niye kesiyorsun onu? Niye kesiyorsun? Buraya gel. Vallahi ben kestim lan. Hadi. Hadi. Kol buraya gel. Kol buraya gel. Kol buraya gel. Colt öldün. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bir, bir maç daha kazandık. Yapabilirsem arkadaşlar üç yapabilir miyim? dört ya da. Vallahi of gel buraya. Seni kutuyu garanti alacağım. Gel. Gel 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 gel. Oğlum sen tek, tek çakal sen değilsin. Buraya gel. Ana sen tek çocuğu sen değilsin akıllı olarak. Gel buraya lan. Öldün çık. Üç kişi oldu. Berat. Berat buraya gel. Berat. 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 Berat çalma. Çalma. Ben aldım. Vallahi ben aldım lan. Buraya gel. Dur. Dur dur dur. Bir, bir tek çakal sen de. Öküz ya vallahi. Gel lan gel. Öküz seni. Karıl bak arkadaşlık. Timlik. Dört kişi aldım arkadaşlar. Beş yapalım mı?
Arkadaşlar beş yapamazsam söz size Brawl Stars Brawl, Brawl Pass alacağım söz. beş kişi öldüremezsem söz. Buradayım lan Trey. Buraya gel. Buraya gel. Oo reis gelme. Reis gelme. Reis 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 gelme. Gel Savaş gel. Gel. Aa öldün şey. Evet arkadaşlar bir video. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.